Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Bu el Enes. Kara hasatlı tek atan bir jin yapacağız.
Yes.
Bana ne amına koyayım?
Enes şunları bir Q sallamam lazım. Salladım. Sen kime vuruyorsun oğlum?
Kafi. Ben de ona vurdum.
Vur kafasına Enes Reis.
Oo. İki oldular kaç.
Oo, bayağı hasar yedim bu arada.
Evet. E açtım.
Enes flash'ına girmeyelim şu an.
Adamlar heal falan atmadı değil mi? Bir şey atmadı. Benim E mükemmel. E.
Enes nasıl yapıştırırım canını? <laughs>
Çok iyi.
Dedim yat lan köle.
Pat. E.
Hayır alamadım.
Adam yardım istiyor. Tabii canım çok az gidemem.
Geldim.
Aynen Chinese değilsin aynen. E iki saniye. Aa. Uy, oynadım.
Enes geliyor mu? Gelme aç. Ananı sikeyim.
Aa!
Ne oldu yaram? Geber. Geber. Geberdi salak. <laughs> Nereye be bayvan nereye?
Ben de o zaman A P canına.
Enes Reis, Enes Reis. Boynumuza dola Enes Reis. Aa, dur bir dakika.
Yok.
Dur bir dakika dur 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 dur. Şimdi buradan alacağımız ilk item tahsil, tahsiller yok, kararma tahsiller değil.
İlk tam tahsildar mı?
Tahsiller beyler.
Evet memur bey bu adam.
Evet benim tahsiller.
Bak bak. Bunu kimse yapmaz bak. Bunu da kimse yapmaz.
Onu da kimse yapmaz. Onu support olan bir insan yapmazdı bu arada.
Farmın yarısını aldım. Helal et.
Haram zıkkım olsun.
Ee?
<laughs> Falan diyormuşum. Dur geldim. Şöyle tam içinde tutayım.
Önemli olan ölmek değildir yeğen.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Önemli olan kimin uğruna öldüğün mü?
Evet. Şimdiki. Dur Enes.
Ulti Q patlatacağım. Bam olmadı.
Aslında Zeri oynayabilseydik Zeri de çekecektik de şu an Zeri'yi banladılar diye bunu çektik chat.
Yardım. Ee.
Ama Zeri videosu da gelecek hemen.
Kalkanım var.
Ya bundan önce gelir ya bundan sonra gelir. Bilmiyorum.
Şimdi bura ne diyorsun?
Şimdilik. Dur. Bu ne Enes? Bir tanesine.
Tamam güzel.
At bana bıraktı.
Ben iki level diff atmışım adamlara.
Sağ ol at. İnsan at.
Ruh insan at.
Ruhi at.
Ne diyorsun ruh içine de?
Hayda. <laughs> Benim de aklıma bir an geldi biliyor musun?
Oha. Dive'layabiliriz.
Kule neden bana döndü? Enes Reis ölme reis.
Ee?
Bokunu yiyeyim Lee Sin abi, beni sal. Ben masumum. Her şeyi karma yaptı.
Abi. Ne var? Beni sik. Senin geçmişini sikeyim ben kavat.
Bu öpücük de mi yalandı Enes? Doğru söyle.
Bak gene unuttum. Tarayıcı almayı. Bak gene unuttum. <laughs> Allah Allah.
Geliyorum.
Hadi koşu yarışı.
Hadi. Enes böyle olmaz ki, sen benden hızlısın.
Kolaydı.
Abi birinci geldim. İlk kuleye varan kazanırdı, ben kazandım.
Hayır.
<laughs>
Muhafız işe yarıyor. Aa! Yeni isim burada olabilir. Buraya gitti, nereye gidiyorsun?
Enes ona bir şeyler at. <laughs> O değildi ama neyse. Gel gel benim yanıma gelsene Enes. Gel gel şuraya gel şuraya gel şuraya gel Enes. Girme, gelme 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 gelme, sen aşağı doğru git.
Aa, beni gördü. Dolaşıp bir daha geleceğim. Uy.
Tamamdır.
Aha.
Hayır, onu kaçırmayaydık. Hadi gidelim Enes. Lee Sin geliyor.
Ee.
Abi. Ne var? Beni sik. Senin geçmişini sikeyim ben kavat.
Muhafız işe yarıyor.
Muhafız reis, muhafız reis.
Bence dönüp oynarız.
Bence şu an manam yok, o yüzden diyorum yoksa.
E M üç saniye.
Dur, mermilerim bitti Enes.
Diyorsun yeme. Aa! Uy. Aa.
Oy! Dur. Lan!
W.
W yok.
Kaç. Öldün.
Hayır!
Kapattı.
<laughs> Kapattı. Manam olsaydı alırdım. Manam yok.
İntikamını alacağım.
Al.
Buraya gel.
İniyorum. Yone E ulti. <laughs>
Öldüm ben. Haha. <laughs> Kuleye öldüm. Uy, Yone ne oynuyor? Uy. Ben mid'e gidiyorum. Kale keseceğim. Kale gitti, üzülme. Siz kime saldırıyorsunuz lan?
Allah Allah, neden kimse?
Allah Allah.
Aa, arkadan Lee Sin geliyor.
Hepsini aldı.
Aldı at. At kafası.
<laughs> Hehe.
<laughs> At kafası. Hadi gidelim Enes Reis.
Hehehe. Ben aldım he.
Ağla. <laughs> Abi bu arada
Çaktırma. Kale ne alaka? Benim yok. Ez. Ez.
yat. Yeni görenler seri like.
Ben bası atom.
Allah şu an süper gidiyorum. Ben de base atayım. Şu tahsilleri bitireyim. Ayakkabıyı hala bitirmedim. Bitiririz. Şimdi bunun üstüne bir tane şey. Dominik. Bir tane ebedi.
Koşu yarışı.
Hayır, yenersin beni.
Yok yok yenmem.
Önüme geçme.
<laughs> Gel gel beleş red. Çalayım mı?
Çalsan çalardın çoktan.
Aa beleş totem. Ben alayım mı?
Abi bence al. Bayağı şu an iyi.
Oley.
Ya bunun üstüne alacağınız itemler ebedi olur, Dominik olur. Ondan sonra birkaç tane daha zırh deşme itemi alırsınız. Çok da fazla vuruyor zaten çar.
E B D. E B D.
Ebedi, ebedi. Ebedi de fazladan vursun diyor son şeyi.
Ben bunu alacağım. Ne kalkan bastım be.
Aynen ha, bayağı iyi kalkan geldi bu arada üstüme.
Dakika on yedi oyun bitiyor.
Valla oyun bitiren Jhin yapmışlar.
Base'de kes. Aa! Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim.
Yönü Challenger olacak.
Güzel, güzel, güzel.
Ez.
Ez. <laughs>